Herkese merhaba. Bugün ezogelin çorbası yapacağım. Malzemeler: 1 su bardağı mercimek, 1 çay bardağı pirinç, 1 çay bardağı bulgur, 2 tane orta boy soğan, 2 tane orta boy patates, 1 yemek kaşığı salça, 1 tatlı kaşığı kırmızı pul biber, 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber, 1 tatlı kaşığı kuru nane, 2 diş sarımsak, 4 yemek kaşığı sıvı yağ. 3-4 yemek kaşığı yağını koydum. Şimdi soğanını, salçasını kavuruyorum. Soğanları çok küçük küçük doğramadım. Blender'dan geçireceğim için. Biraz patatesiyle de kavuruyorum. Yıkadığım bulguru, pirinci bir kaba koydum. Hepsini koyuyorum. İyice kavuruyorum. İyice kavurdum. Üzerine 2 litre su koyuyorum. Yumuşayıncaya kadar pişiriyorum. Sonra blenderdan geçireceğim. Çorbayı blenderdan geçirdim. Şimdi tuzunu ekliyorum. Baharatlarını da ekleyip 2-3 dakika daha kaynattıktan sonra servise hazır.
Ezogelin çorbası 20-25 dakikada pişti. Yemeğe hazır. Videomu beğendiyseniz beğeni yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet şeker olsun.